Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle insanlar hayalleri kadar yaşarlar. Ve aynı zamanda bunun biraz ötesine geçerek şunu söyleyebiliriz. İnsanlar dünyada hayalleri kadar yer kaplarlar. Evet, bugün sizinle insanlar hayalleri kadar yaşar bilinçli farkındalık konusunu ele alacağız. Olimpiyat şampiyonu ve üç kez de profesyonel ağır siklet boks şampiyonu olan Muhammed Ali, hayallerinde kurduğu hayatın çok ötesine geçmiş bir insandır. Sonuç olarak insanlar hayallerini kurduğu yaşamı yaşarlar. Hayaller hareket enerjisi verir. Hareket enerjisi de insanın hayatına sinerji getirir. İşte enerjinin sinerjiye, hareketin berekete dönüşümü bu şekilde gerçekleşir. Bütün başarılı kişiler hayallerini gerçekleştirmek için gereken her şeyi yapanlardan oluşurlar. Muhammed Ali yaşamının en başlarında hayallerini on iki yaşındayken komşularının kapılarının zillerini çalıp böbürlenerek ve kendini överek boks maçını nasıl kazanacağını anlatırdı. Komşular bundan çok hoşlanır ve neler olacağını görmek için maça giderlerdi. Aynanın önünde saatlerce prova yapar veya okul otobüsünün arkasından koşardı Muhammed Ali. Yarış pistine gitmesi yasaklanana kadar yarış atlarıyla bile yarışırdı. Evet değerli canlar, her dakika antrenman yapmaktan nefret etmesine rağmen çektiklerinin karşılığını bir gün göreceğini ve hayatının kalan kısmını bir şampiyon gibi yaşayacağını düşünüyor ve kendini bu şekilde telkin ediyordu. Ve hayatının sonuçları itibariyle baktığımızda da öyle oldu. Muhammed Ali olimpiyat şampiyonu ve üç kez de profesyonel ağır siklet boks şampiyonu oldu. Kimse sizi sizin kendinizi bildiğiniz gibi tanıyamaz. Sizi en iyi kendiniz tanırsınız. Yaşamda önemli olan kendinizi, isteklerinizi, hayallerinizi, hedeflerinizi analiz etmeniz ve kendinizi bu yola adamanızdan geçer. Adolf Dassler bin dokuz yüzde Almanya'da doğdu. Babası bir işçiydi. Çok yoksul bir ailenin çocuğuydu. Hayali zengin bir adam olmaktı. Ayakkabı tamircisinde çalışırken işini iyi yapıyor, mesleğini kavramaya çalışıyordu.
Adidas'ın kurucusu Adolf Dassler ilk spor ayakkabısını tasarladığında yirmi yaşındaydı. Hayali her sporcuya kendi disiplini için en uygun ayakkabıyı tasarlamaktı. Adidas yirmi sekiz yaşındaydı ve o zamana kadar biriktirdiği az miktardaki parası ile kardeşi Rudolf'la birlikte evlerinin bir köşesine kendi atölyelerini kurdular. Evlerindeki kurdukları atölyede kramponlu ayakkabıları üretmeye başladılar. Adidas ve kardeşi uzun süre işlerinde büyük bir büyüme, büyüme yaşamadı. yedi yıl sonra bir anda çok hızlı bir şekilde büyümeye başladılar. Bu senelerde tasarımları tamamen kendilerine ait ayakkabılar ürettiler. Adidas'ın ürettiği bu ayakkabılar spor dünyasında çok fazla talep gördü. Çok kısa sürede büyük bir servet kazandılar. yirmi yıl sonra yaşadıkları bir sorun sonucu Adidas ve Rudolf ayrıldılar. Rudolf Puma'yı kurdu. Adidas da Adidas adı ile ürünlerini sunmaya devam etti. Kardeşi ise Puma markası altında kendi ürettiği ürünleri satmaya başladı. Adidas'ın sembol olarak ayakkabılarında üç çizgiyi neden kullandığı bilinmiyor. bin dokuz yüz ellilerde Adidas çok hızlı bir şekilde büyüyordu. Yaptıkları reklamlar ile Adidas'ın yaygınlaşması ve daha fazla tanınır hale gelmesi, büyümesi anlamına geliyordu. Spor dünyasında ün kazanması, özellikle futbol ve atletizm alanındaki ürünlerinin başarısı şirkete daha fazla büyüme cesareti veriyordu. Adidas yeni ürün tasarımları için sürekli araştırma yapıyordu. bin dokuz yüz seksenli yıllara birlikte bir Adidas fırtınası esmeye başladı. Adidas giyim sektöründe de çıkış yaptı. Dünyada üç kez, ilk kez üç çizgili Adidas eşofman üretmeye başladılar. Adidas kramponlu ayakkabı, Adidas futbol topu, Adidas eşofman takımı, Adidas tişört müthiş bir taleple karşılaştı. Dassler, yaşama gözlerini yumduğu ana kadar hayalini kurduğu o yaşamı yaşamıştı. Arkasında ise büyük bir marka bırakmıştı. Evet sevgili canlar, yani görüyorsunuz, insan bu dünyada hayalleri kadar yer kaplar ve hayalleri kadar yaşar. Bu video konumuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.